Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyük temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir.
Atatürk bir şey söyledi, o yapıldı, vaa devrim oldu. Böyle değil kardeşim. Mesela al dil devrimi. Atatürk dil devrimini neden yapıyor? Bu adamın esas amacı halk birbirini anlasın.
Ülkesinin yüksek istiklalini korumasını bilen Türk milleti dilini de yabancı dillerin boyunduruğundan kurtarmalıdır. Mustafa Kemal Atatürk.
Fakat yaptıklarınızı da kafi göremeyiz. Çünkü daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyet ve azmindeyiz. Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir.